Benim adım Ezgamer. Bugün sizlerle canlı yayın yapıyoruz. Garip merhaba, benim adım Ezgamer. Bugün sizlerle canlı yayın yapıyoruz. Ee, canlı yayın e, siz izlemeyeceksiniz. Bu direkt YouTube'a yüklenecek. Ee, kanal hakkında konuşayım. Kanal hakkında gerçekten düzene oturum, yani düzene tam oturduk. YouTube desen oldu, Facebook desen oldu, Twitter desen oldu, Tumblr desen o aksadı ama neyse. İşte videolar da ya geli, geliyor. Ee, şimdi benim diyeceğim tek şey var. Ee, niye çok az Minecraft geliyor diye soruyorsunuz. Ma- neden Minecraft az geliyor derseniz, yani zaman bulamıyorum. Zaman bulmaktan değil, ee, nasıl desem, yani şu anda hiç Minecraft oynayacak halim yok. Ee, yani desem Minecraft oynasam desem, Minecraft desem kasıyor, gerçekten kasıyor. Ee, yani yani Minecraft'tan çok gelirdi. Ee, eğer kasmasa yani gerçekten yemin ederim çekerim. Ee, bir saniye. Bir, şimdi Garip Konsol ismini nereden bulduk? Hmm, evet, ben PlayStation üç oynuyordum. Ee, elimde joystick var. Var. Var ne? Bunun Türkçedeki karşılığı konsol dedim. E konsollar garip oluyor. Garip konsol kurdum ama biraz saçma hikayesi var. Onu atlayın. Ee, aslında e, on dört vi-, on üç videoyuz. Şimdi on dört olduk. Ee, bir saniye, yine bir şey işim çıktı. Hmm, abonemiz az. Neden derseniz daha büyüyemedik. Yani otuz falan yirmi yedi video olamadık. Ama olmaya kes, kesinlikle bakıyoruz.
Çünkü, e, olmak mümkün. Bir de şu olay var. E, YouTube kapanacak mı diye. Yani kapanabilir ama biz paylaşımları izlesene nokta com'dan da devam edeceğiz. E, o yüzden Türk siteleri, yani Türk video sitelerine daha önem verilmiş olur. E, bence, e, YouTube'un kapanması da kötü. E, hem kötü yanı var diyeyim, hem iyi yanı var. Öyle de diyeyim. E, şimdi <coughs> yani hmm, başka ne e, iş şöyle biz iyi kanal olmaya, yüzde yüz olmaya çalışıyoruz. Düzen konusuna daha çok önem veriyoruz. Son oyuncularda düzene neredeyse hiç önem vermiyorduk. Yani öylesine video çekiyorduk. Yani biz şimdi zevk alarak video çekmeye çalışıyoruz. Nedeni ise yani zevk alınca daha da tadı çıkıyor videonun. Ee, yani anket kuracağız ama o anlamda anket değil. Ee, hangi oyun videosu değil, hangisi daha sıklıkla gelsin videosu. Şimdi kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama, e, bir on beş dakika daha konuşacağım diyebilirim. Eğer bir arkadaşım gelirse onu da ekleyeceğim. Onunla beraber sohbet de edebiliriz. Daha da uzayabilir. İnşallah sesim iyi çıkıyordur. Çıkmazsa kötü olur. Yani. Şimdi bir soru sordular bana. N-, niye, e, kanal kurdunuz diye. Yani herkes kanal kuruyorsa biz niye kurmadık? Yani o bir biri sordu. Ben iyice daha da kapıldım video çekmeye. O yüzden hızlı hızlı çekmeye başlıyorum artık. Ee, Garip Konsol'un başkanı benim. Ama hep video çeken de benim. Arkadaşlarım, e, Fraps'ta sorun yaşıyor. E, Ersin'in bilgisayarı hafta sonu geliyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. E, sıkıntı olması kötü bir şey yani. Siz de biliyorsunuz. Hmm, Tamam. Şimdi arkadaşımı davet edeceğim de ismi yok. Aa, han- hangi resim? Yani bir sürü benim arkadaşlığım, arkadaşlık çevrem var. Ama hiç kimse benimle video çekemiyor. Yani zamanı yok. Yani zamanı olsa e, yüzde yüz çekerim. Yani şimdi e, hangi diziyi seviyorum deseniz yani Medcezir derdim. Gerçekten de seviyorum. Yani güzel bir drama dizisi de. E, on dakikamız kaldı canlı yayın bitmesine. Şimdi e, site yapmaya çalışıyoruz. E, Paralı. İnşallah yapabilirsek yaparız. on beş tatile daha çok video ile girmeye çalışacağız. YouTube'dan sana tıklayıp oradan geleceğim. Arkadaşım nasıl geleceğini soruyor. Söyledim. Aa, şöyle bir saçmalık da var. Siz bebesiniz, niye video çekiyorsunuz? Arkadaşım sana ne? Biz video çekiyoruz. Niye? Zevkimizden. Senin kendi kafana göre video çekmiyoruz maalesef. Ee, asıl bun, bunları yazanlar bebe. Bunları yazanlar resmen bebe. Bize diyorlar, kendilerine bakmıyorlar resmen. Alta yazın. İstediğiniz kadar yazın ama biz umursamayız. Hatta sileriz o yorumu. Çünkü resmen saçmalık. Hmm, Ee, sorularınızı sorabilirsiniz. Twitter, Tumblr, Facebook'tan mesaj olarak söyleyebilirsiniz. Ee, ha, Cuma günleri canlı yayın gelebilir. Ee, on beş tatilde ve karne alma günümüzde. Hmm, canlı yayın bitiyor.
Üf, ah, bu kral. <clears throat> Allah Allah. Hmm, Arkadaşım hala gelemiyor. Yani bize ulaşabilirsiniz. Skype'tan da ulaşabilirsiniz. Benim ismim Garip Konsol tire, pardon yanlış söyledim. Ee, Garip Konsol tire, ya hala Garip Konsol. Garip tire konsol, evet. Hmm. Şimdi en sevdiğin spor dalı derseniz e, e, basketbolu tercih ederim. İdeal. Ha, bir de dost kanalları söyleyeyim. Umut oynuyor. Oyuncu çetesi. Bir de e, onlara da abone olursanız sevinirim. İzleyen varsa bunu. <laughs> Neden nedense aklıma bir türlü gelmiyor. Hmm, ne, neydi? Ha biz de bizimle video. Şimdi arkadaşım atayım. O kadar. Hmm, Neden PlayStation üç videosu gelmiyor diyorsanız, e, onun bir sürü e, araç araç gereçleri varmış. Onları ayarlamak var. Yani uzun iş. Sonra yapacağız. Ha, Yani bizi sevenler ve sevmeyenleri diyorum. İlk önce sevenlerden başlıyorum. Ee, teşekkür ederiz. İyi ki varsınız bizi izlediğiniz için. Ee, yani teşekkür ederim sadece. Sevmeyenler için e, Videolarımızı izlemesin o zaman. E, laf edecekse hiç izlemesin. Gerek yok. Biz kendimizle yetiniyoruz. E, üçüncü kişiye karışmak, yani üçüncü kişiye gerek yok. Yani oyun olarak Solistik Arena daha çok merak ediyorsunuz. Solistik Arena nereden indiriliyor, nasıl oynanılıyor diye ben Solistik Arena pratik yapma diye bir video paylaşacağım. Ee, onda size detaylı detaylı anlatacağım. Ee, Solistik Arena nasıl oynanılır, nasıl e, kill alınır, onların hepsini anlatacağım. Ee, ge- ben gerçekten de Solistik Arena prosuyum. Ee, Ersin de biliyor. Ee, şu anda biz yani iyi kanal olma yerinde gidiyoruz ee, diyebilirim. O derece güzel kanalız. Yani kendime göre. Ee, eğer bizi takip eden kanal varsa, bizi sevmişse, bize ulaşmak istiyorsa web adresim belli. Garip tire konsol. Ersin'e ulaşmak için ersin nokta bayraktar üç. Tekrarlıyorum. Garip tire konsol. Bu benim. E, Ersin'inki ise ersin nokta bayraktar üç. E, eğer eklerseniz bizimle video çe-, e, video çekme, e, zamanını bulursunuz. E, bir gün çekiliş de yapacağız. E, elli video olalım. elli video özel, özel için. E, ş-, e, şu anda pek konuşacak bir şey yok. E, ve Ali geldi. Ali
Geliyor mu?
geliyor. Sesin geliyor.
Ekran var mı?
Ekranda çıkıyor.
Hop artık çıkmıyor.
Tamam. Ali ile yarın video çekeceğiz. Er, Ersin de
Veya şimdi birazdan birazdan olabilir.
hem birazdan hem yarın da çekeceğiz.
Aynen.
Ee, şimdi konuşalım. Ali, ne videosu çekelim?
Bilmem. Ee,
Sende şu anda hangi oyunlar var?
bendekileri saysam büyük olasılıkla sende çoğu.
Bende Solistik Arena var, Minecraft var, ee, Dota iki var.
LOL var mı? LOL.
Yok. Ya var da şey açılmıyor.
İndirebilir misin? Güncellemesi yok.
Açılmıyor.
Aa doğru tamam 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 tamam. Hmm,
Sorun oluşuyor.
Minecraft oynayabiliriz seninle. Goley oynayabiliriz.
Ha, Goley de var.
Başka? Sende neler var? Ben bendekileri sayarsam hiç bitmez.
Söylüyorum. Ee, Goley var.
Tamam.
Solistik Arena var. Minecraft var.
Bende yok. Başka?
Dota iki var.
Hı hı.
Bu kadar.
Hı.
Çünkü benim bilgisayar bok gibi.
Yani sadece senle Goley, Minecraft ve Dota iki çekebiliriz.
En kısasından çekelim bence.
Goley'den başlarız. Bakarız sonrasına.
Aynen. Bakarız sonrasına. Zaten yayının bitmesine bir iki dakika kaldı. On, o zaman o zamanda da şey sohbet edelim.
Hı. Kaç dakika oldu ki yayın? Yayın kaç dakika oldu ki?
Bir, bir on beş dakika falan oldu. on beş yirmi dakika.
E niye daha kaç kişi izliyor ki ben göremiyorum.
Fazla kişi izlemedi ya. Bir üç kişi çıktı ge- geri geldi.
Aa, ben göremiyorum ki kimin izleyip izleyemediğini.
Bilmiyorum nasıl ol- oluyor.
Nerede yazıyor kaç kişi izlediğini?
Şu Garip Konsol canlı yayın bölüm bir kanal hakkında görüntüleyen yok şu an. Yani bu direkt zaten YouTube kanalına yükleniyor.
Şu an zaten canlı yayın göstermiyor bende. Yani zaten bitmiş gibi gösteriyor.
Sen konuşuyorsun, yani sen konuşuyorsun, senin sesin aktarılıyor, sonra YouTube'a yükleniyor bu canlı yayın.
Hayır hayır. Şey yapıyor. Hmm, bit- zaten bitmiş gibi gösteriyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Bir dakika.
Heh,
Sesim?
güzel.
Ha tamam tamam sesim geliyor tamam. Sorun yok. Ee, sen niye kameranı açmıyorsun?
Ali'nin yok, şu anda karanlık bir yerdeyim.
E, ışık aç. Al işte ya, ışık aç işte abi.
Saç, saçım dağınık da tarağı bulamıyorum.
E sen sanki benimki çok düzgün ha.
<laughs> Of. Ali'nin de kanalı var. Onu da sen söylersin Ali.
Ya bakayım. Aa, abonenin ismine bakamıyorum değil mi?
Bakabilirsin, yine de sesin gelir.
Hayır. Kimlerin sana abone olduklarını göremiyorum.
Hmm. Zaten
Ortak konsollar derken?
ne?
Ortak konsollar derken?
Garip.
He?
Garip konsol.
Nereye? Kanalda şey çıkıyor da. Ortak konsollar diye bir şey çıkıyor.
He, sağdaki mi? Yani dost kanal anlamında diyorum.
İzin verdiler mi peki?
Şey Beril abla beni Twitter'dan tanıyor da Umut Oynuyor'la oyuncu çetesi beni tanıyor.
Aha. İyiymiş. Ama hiç konuşmuyorsun değil mi hiçbiriyle?
Oyuncu çetesiyle konuşuyorum sadece. Umut oynuyor Ersin de ekli. Umut oynuyordu ne, Steam'i arada sırada açıyormuş. Ersin de bakamıyormuş zaten.
Hayırlı olsun, sekiz aboneniz var.
Bizim mi?
Ha.
Hiç bakmadım valla. Ben altı zannediyorum hala.
Benimki otuz.
Tabii sen seninki dört aydan beri var.
dört aydan beri var da ben en son ne zaman video yüklemişim bak bir.
Dün LOL videosu çekmişsin, koymuşsun.
Onu geç, onu, onu zaten yeni yükledim.
Bir Hunger Games'e Hunger
Bak ondan önce bir ay önce yüklemişim. Bir ay önce yüklemişim.
tabii. O kadar o kadar niye bekledin?
Düşün artık. Bilgisayar sadece bende hafta sonları vardı. Hafta sonlarında da video şey yükleyemiyordum. Bilgisayara format atılı, bilgisayar falan değiştiriyordu derken oyunları indirdim falan derken gidiyordu zaten.
Bir de Ersin'e premium alacakmışsın.
Yok be. Çekiliş vardı da o yüzden. Belki kazanırım dedim. Arkadaş yapıyordu. Vermedi bana ama.
Başka ne konuşsak? Ha, YouTube YouTube'un kapanması.
Ne bileyim ben. Aynen.
Haberlerde çıkmıştı. Bence niye kapanıyor ki ben anlamadım.
Aynen ya, çok saçma. Kanka bence bundan sonra şey yapalım. Birazdan. Twitch şey canlı yayın yapabilir misin sen?
Ya ben ben de bilmiyorum ki onu.
Ya ben yapıyorum da işte kısıtlı yapabiliyorum ben.
Onu ben bilmiyorum. Şimdi yani yani ne konuşacak bir şey kalmadı. Ben hepsini konuştum. Yani eğer YouTube YouTube kapanırsa izlesene nokta com'dan devam ederiz yani.
Konuşma artık oğlum.
Kan başka yükleyecek video mu? Yani video sitesi mi kalmadı?
Kanka şeye baksana be özele. Skype'dan. Ee,
Bakıyorum.
Kapak nerede buradaymış lan? Oğlum yalnız uzun süredir sustuk lan.
Ha.
Sen Solar Survival'a mı başladın?
Tabii. Ha?
Solar Survival'a mı başladın?
Ya az azdan başladım.
Artık beni de getirirsin artık. Oynarız biraz daha.
Vallahi denedim kaç kere multiplayer oynamayı, nedense olmuyor.
Map'i bana at, yaparız sonra.
Yarın uğraşırız.
Ya olmadı. Okuyamazsın lan, çok uzun sürer. Ne yapacağını söylerim, yaparsın sen.
Hmm. Tamam yaparım da bugün Mehmet Ali Birand'ın ölüm yıl dönümü. Bir yıl nasıl geçti lan?
Oğlum harbiden ne çabuk geçti lan.
Ben bile hatırlamıyorum. Daha geçen sene beşinci sınıftaydık, şimdi altıncı sınıfta.
Ama sen nasıl hatırladın peki?
Vallahi sabah haberlerde duydum.
<laughs>
Ben <laughs> ben de hatırlamıyordum. Sonra slide paylaştım gördüysen.
Ha gördüm. Ama ama Vine'ler paylaşılıyorlar ha.
Vallahi çok basit. Oradan da slide seçiyorsun. C T R ile C T R ile basıp o fotoğrafları seçiyorsun.
Kanka. Kanka.
Ha.
Şey yapabilir miyiz acaba biz?
Ne?
Sen Max Payne üç olabilir misin?
Bilemeyeceğim.
He?
Bilemeyeceğim.
Neyi bilemeyeceksin?
Neyi bilemeyeceğim?
Max Payne üç alabilir misin, alamaz mısın?
Alamam.
Hmm.
Fakirim.
Hmm.
Bir on beş tatil gelsin. Belki alabilirim.
Hmm. Bak. Ben Battlefield Heroes'u o kadar çok sevmiyorum ya.
Ya ben Dota ikiyi hiç sevmiyorum ya. LoL neyse de. Yani en sevdiğim solistik arena.
Ben valla Solistik Arena'yı indirmeyi unuttum lan.
Ben zaten solistik arena da
Şu Garip Konsol Minecraft Mine, e, Mini Games'i Ersin mi çekti sen mi?
ben çektim. Yanımda bir arkadaşım vardı, sen tanımazsın.
Abi Ersin ne zaman şey yapıyor, video yüklüyor?
Bu hafta sonu hep benimle olacağı için maalesef.
<laughs>
Geçen hafta kaç kere aradım biliyor musun?
Sevmiyorsun ya. Kaç kere?
Geçen hafta bir on kere aradım cumartesi Skype'tan. Bir de pazar beş altı kez aradım. Bir de ev ev telefonundan aradım.
He. O yüzden iki kere şey diyordum.
Hep zaten ben bir ha biliyorum.
Dota maçı atıyorduk biz. Diyor ki gerizekalının teki beni arayıp arayıp duruyor diyor.
Onu zaten ben okulda kenara çektim.
Tamam ama bir dakika benim söylediğimi söyleme.
Tamam.
Sonra ben de kişiler falan.
Söyleme.
Of.
Bence yayını durduralım.
Bir dakika. İzleyen var mı şu an?
Yok.
O zaman bitir direkt.
Bu canlı yayında sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ali, söyleyeceğim bir şey varsa söyleyebilirsin.
Bay bay. Şimdi bir dakika. Eğer izliyorlarsa bir dakika. Abone ol, abone olabilirler mi lan? Şu an aklımda o var tek. Neyse abi bitir gitsin.
Tamam, hadi bay bay.
Hoşça kalın.